Merhabalar, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok kolay bir bikini çalışması yapacağız. Üçgen bikini yapıyoruz. Askımızı baştan ördüm. Otururken elimden çıkmış oldu. Ve şimdi sizinle beraber nasıl başlayacağımızı ve neler yapacağımızı konuşacağız. İpim benim pamuklu ip, beyaz bir iple örüyorum. Görüntü açısından kolay olsun diye şuradan hemen bağcığımı da alıyorum. Şu tarafa karışıklık yaratmasın. Bunu bana Instagram'da bir takipçim yolladı. Sağ olsun. Çok tatlı bir ricada bulundu benden. Ve güzel bir de bikini gösterdi. Resmini buraya koyamıyorum. Çünkü bu bir Instagram sayfasının kendi yapmış olduğu bir bikini. Ama yabancı bir kanal olduğu için YouTube'u var mı bilmiyorum. Tabii açıklaması da olmadığı için, pullu iple de yapıldığı için de pek net anlaşılmayan bir model. Bende de pullu ip vardı ama çok küçük bir parça kaldığı için, artı benim pullu ipim çok ipeksi yapıya sahip bir pullu ip olduğu için de ben o iple örmek istemedim. Çok minik bir parçaydı. Şu an size gösteremiyorum. İpi de bulamadım. Ama sağa sola bir yerlere yılbaşında hediye olarak ördüğüm iki tane bluz vardı. Onların ipinden bahsediyorum. Aynı ip. Eğer bunu pullu bir iple örecekseniz, kısaca söylemek istediğim şu ki pullu iple örülür mü? Örülür. Ama örecekseniz pamuk ihtiva eden böyle pamuklu pullu ipler, merserize ipler veya İtalyan merserize pamuklu pullu çok güzel ipler var. Yani pamuk olmasını tercih edin. Çünkü benim örmüş olduğum ip birazcık daha böyle ipeksi yapıda bir ipti. Hem çok pahalıydı. Yani bikini için bence pahalı. Yani ona vereceğiniz paraya gidip kaliteli bir bikini alırsınız. <laughs> Veya bir de şöyle bir durumda var. Çok ipeksi olduğu için de çok yumuşak dokuda bir ip o. Bir bikini de çok böyle göğsü kavrayan bir pamuk ip gibi sert bir dokusu olmadığı için daha böyle yaygın bir duruş olacağı için bikinide de çok kullanışlı olmaz. Sürekli göğüslerinizi çekiştirmek, bikininizi sağlı sollu çekiştirip oturtmak zorunda kalacaksınız. Bu da sürekli eliniz göğsünüzde olacağı için çirkin bir görüntü yaratacaktır. Rahat edebileceğiniz bir şey değildir. Şimdi efendim bikinimiz üçgen ve üçgene tepeden başlıyorum. Biliyorsunuz tepeden inme şeyleri seviyoruz. <laughs> Bir gün bu dilimden çok çekeceğim. <laughs> Şimdi efendim 3,5 numara şişim var elimde ve klasik bir şekilde başlıyorum. İlmek atıyorum şişime. 1, 2 ve 3 tane ilmek attım.
Bunu haroşada örebilirsiniz ama ben artışlı bir bikini yapacağım için haroşada artış bölümü pek gözükmüyor ve çok da bu düz gibi güzel gözükmüyor. O yüzden böyle yapıyorum. Pullu iple yapıyorsanız da yine düz örmenizi tavsiye ederim. Şimdi efendim geldik ikinci sıramıza. İkinci sıramızı düz örüyorum. Pullu ipler çok güzel. Gerçekten çok güzel ve gerçekten rengarenk, her rengi, her çeşidi bulunuyor şu an. Örebilirsiniz. Özellikle sayfiye yerlerinde böyle partiler falan varsa oralarda da giymek için de güzel. Ama ben deniz kenarı için çok sağlıklı olduğunu düşünmediğim için hiç öresim gelmedi. Zaten size söylediğim gibi şu an elimde de pullu ip çeşidi yok. Sadece o kırmızı ipten minik bir parça var. Hani tek bir üçgenini onunla örüp gösterebilirdim ama maalesef şu an ev yine bazı örgü çalışmalarım nedeniyle çığırından çıkmış olduğu için bulamadım. Şimdi efendim bir düz ördüm, bir ters ördüm, bir sıra daha düz örüyorum. Arttırma işlemi için bu sırada bana lazım. Yine döndüm. Ters örüyorum. Baştaki ilmeklerimi düz olsun diye almadan, daha doğrusu örmeden alıyorum. Ve yine düze geldim. Şimdi burada artış yapacağız. Bu artışımız her düze geldiğimizde olacak. Şimdi ilk ilmeğimi yine örmeden aldım. İkinci ilmeğimi bir alttaki ilmeğimi şöyle şişimle alttan girerek uzatıyorum. Diğer şişime düzgünce taktım, aldım. Ortadaki ilmeğimi alıyorum, normal ördüm ve diğer ilmeğimi de yine bir alttaki, şu şişimle yapsam daha net gözükecek. Şuradaki değil, bir alttaki ilmeğimi uzattım, şişime taktım ve düz örüyorum. Sondaki ilmeğimi normal ördüm, tersteyim. Ay, bana mesaj atmışlar, sizinle örgü örüyoruz, yeni öğreniyoruz diye. Çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum. İnsanın kendini bir işe yaradığını hissetmesi kadar güzel bir duygu yok arkadaşlar. Ne iş yaparsanız yapın. Bu geri bildirimler. Gerçekten diyorsunuz ki ya evet galiba bir şeyler oluyor diyorsunuz. O yüzden çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Daha çok geri bildirim yaparsanız ben de arada bir mutlu olayım. Yoksa örgülerin içinde boğulup gidiyorum arkadaşlar. Azıcık pohpoha benim de ihtiyacım var.
Şimdi yine düze geldim. Yine artış yapacağız. Baştakini normal aldım. Örmeden ikinciyi örüyorum. İki tane bu tarafta, iki tane bu tarafta ilmeğim var. Yine artış yapacağız. Buradan girdim. Alttaki ilmeği uzatıyorum. Uzattım. Ördüm. Normal örüyorum. Yine bir tane ilmek aşağıdan çıkarıyorum. Şişime geçirdim. Ördüm. Son kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. Şöyle yavaş yavaş örgümüz genişliyor. Tersteyim. Yine tersi normal bir şekilde ters örüyorum. İyice görebilin diye de kameraya iyice yaklaştım. Dilerim bir sorun olmadan hepsi çıkar. Bazen ben burada anlatıyorum derken ışığa doğru yavaş yavaş bir ateş böceği gibi gidiyorum. Tepemde 3 tane ışık var ama hala ışığa gidiyorum. <laughs> En yakın olana. Tersi örüyorum normal. İpinize göre şişinizi değiştirebilirsiniz. Ben birkaç deneme yaptım. En böyle benim istediğim örgü tarzı 3,5'lu oldu. Eğer pullu iple örüyorsanız 4 ile 4,5'la da örebilirsiniz. Veya benim az önce bahsettiğim gibi pullu ipiniz çok elinize yumuşak geldiyse aynı renkten düz bir iple de pullu ipinizi karıştırarak birazcık daha bikininizi daha tok bir hale getirebilirsiniz. Baştaki ipimi aldım. İlk 3 ilmeğimi normal ördüm. 3 ilmeğim bu tarafta, ortadaki ilmeğim var. Yine aynı işlemi yapıyorum. Ve artışlarım her öne geldiğimde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi size başka bir yöntem de göstereceğim. Hemen şişimi alıp geliyorum. 2 numara bir şiş buldum hemen yakınımda. Diyelim ki bunu küçük çocuğunuza örüyorsunuz. Henüz göğüs bölümü olmayan ama üst bikini takmak isteyen çocuğumuza örüyoruz. Zaten takmalarını da salık veriyorum size. Çocuklarımız ne kadar erken yaşta bazı şeyleri öğrenirse o kadar iyi. Şimdi 3 ilmek şişime dizdim. Örüyorum. Bunu göstermemdeki amaç da şimdi bir yetişkin göğsüyle bir çocuk göğsü aynı olmayacağı için artışları farklı yapabilirsiniz. Ve pullu ipte de bu yapmış olduğum örnek daha kolay olabilir. Onun için anlatıyorum şu an bunu.
Tersini de ördüm. Şimdi artış sıramıza geçebiliriz. Çocuklar için yaptığınız veya kendiniz için yaptığınız üçgen bikini de ben rahat ederim diyorsanız, ben bu ortadan arttırmayı göğüs birazcık daha böyle bombelenerek, yuvarlanarak olan bir uzvumuz olduğu için kıyafetlerimizde de hani gömlekte falan pense olur, büzgü olur, bir şey olur. Burada da ben bu artışı yapma nedenim ortadan artarak göğsü daha iyi sarsın, sarmalasın diyeydi amacım. Ama ben küçük göğüse sahibim veya bu çeşit bikiniyi seviyorum, öyle giymek istiyorum diyorsanız da öyle yapabilirsiniz. Burada da artışımızı yandan yapıyoruz. Bir tane aldım. Bir tane de bu taraftan aldım. Bir tane artış yaptım tek bir ilmekten, en baştaki ilmekten. Ortadakileri ve en sondakini düz örüyorum. Döndüm. Yine başta artışımı yapıyorum. Hem tersten hem düzden artış yapıyorum. Bu bikinide, bu şu an anlatmış olduğum bikinide de haroşayı da kullanabilirsiniz. Özellikle pullu iplerle güzel olacaktır. Hem birazcık daha da doku kazandırır. Şimdi burada yine aldım. Artışımı yaptım. Aynı ilmeğe tekrar giriyorum. Yine artışımı yaptım. Örüyorum. Yani her seferinde baştaki ilmekten bir tane artış yapıyoruz. Sona kadar dümdüz örüyoruz. Dönüyoruz. Baştakinde yine artış yapıyoruz. Bunda bombeli bir görüntü olmuyor. Üçgen dümdüz bir parça oluyor. Alttaki bölümden ipimizi geçirirken şu yapmış olduğum bağcığı oradan geçireceğiz. Büzgüyü oluşturabiliyorsunuz. Bu da olur, diğeri de olur. Ben diğerinin parçasını da şöyle anlatmak istiyorum size. Bir tanesini ördüm ben. Böyle bağcık geçecek bölümünü de yaptım. Bu benim örnek parçam. Buradaki artıştaki amacımız şu. Şöyle giyildiğinde şuradaki bölüm hafif bombelendiği için, bir de şurayı ipimizle birazcık büzdüreceğimiz için gördüğünüz gibi daha böyle sütyene yakın, daha böyle göğsü kaplayan bir bölüm oluyor. O yüzden ben bu parçayı seviyorum. Önden görünüşümüzde şöyle görüyorsunuz, o yuvarlak olması gereken kısım aşağıya doğru atıyor kendisini. Ama biz bunu bağcığımızla bağladığımızda şöyle bir görüntümüz oluyor ve şuradaki bölümde göğsümüzü kaplayan bölümümüz oluyor. Bu benim örmüş olduğum bikini üstü 80 bedene uygun.
Bir yanlardan birer santim girdiğinizde 75, 1 santim daha girdiğinizde 70 veya birer santim arttırdığınızda da 85, 1 santim arttırıp 90 şeklinde arttırabilirsiniz. Ama en uygunu nedir diye soruyorsanız en uygunu ayna karşısında kendinize deneye deneye yapmanız. Şimdi ben buradaki artışlarımı şuraya göre kaç tane arttırmışım hemen onu da sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane artış yapmışım sağlı sollu, yani toplamda 48 ilmek eder ve daha sonra buluşuyoruz, diğer detayları konuşuyoruz. Şuradaki 24. son artışımdan sonra dümdüz 16 sıra örüyorum ve şimdi beraberce keseceğiz. Kestikten sonra da ipimi koparmıyorum. Bir tığlama yapacağız kenarına, çünkü düz ördüğüm için içe doğru kıvrılıyor. Buhar vereceğim birazcık ama siz eğer pullu bir iple yapıyorsanız buhar vermeyin. Ve mümkünse tığlamanızı da yaparken çok dikkatli olun ya da aynı renkten yine uygun bir iple yapın. Şöyle ikisini bir alarak kesmemi yapıyorum. Bunu zaten size defalarca gösterdim. Kolay bir yöntem. Burayı başka türlü de katlayıp kıvırabilirdim. Ama yeni başlayanlar için gösteriyorum bu videoyu. O yüzden böyle anlatacağım. Daha sonra diğer tekniklere de sırasıyla geliriz. Şurada bir katı kaldı. Evet, hallettim. Şimdi bunu tığladıktan sonra katlayacağız ve şuradaki bağcığımın genişliği kadar içinden rahatça geçip bikinimi düzeltebilmeme imkan sağlayacak kadar bir bolluk bıraktıktan sonra dikeceğiz. Ben etamin iğnesi kullandım. Pullu iple örecekseniz aynı ip ile dikmeniz mümkün değil. O yüzden ya aynı renkten aynı kalınlıkta sağlam bir örgü ipiyle ya da sağlam bir dikiş ipiyle dikin. Dirimanın veya gunun ipini iki kat yaparak dikebilirsiniz. Benim bildiğim en sağlam iki ip. Dirima biraz daha naylonumsudur. Onunla dikebilirsiniz. Çünkü bikini ne kadar güneşlenmek için de kullansanız terden, güneş koruyucudan ve sudan bir şekilde etkilenecektir. O yüzden mümkün olduğunca en sağlam iple dikmenizi tavsiye ederim.
Şöyle devam ediyorum. Tamamen şuraya geldiğimde buluşalım. Tığlamayı gösteriyor olacağım. Bikinimin alt kısmındaki kesme işlemini bitirdim. İpim hala burada, kesmedim. Bir tane zincir çekiyorum ve başlıyorum. Şöyle iki katından alarak yanlardan sık iğne yapıyorum. Ama asla sık iğnemi sıkı sıkı yapmıyorum. Orta, ne bol ne de sıkı. Böyle her bir kenarın içinden ala ala şöyle tekrar göstereyim. Şurada tam bu kenarda bizim örmeden aldığımız ilmekler bunlar. Onların içinden giriyorum ve örüyorum. Bunu örerken size şundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi bikini üstü çok denize uygun bir kıyafet değil. Daha önce de konuşmuştuk. Çünkü bikini ve mayo kumaşları daha esnek, daha az su tutan, hatta suyu iten, çabuk kuruyan, bakteri barındırmayan kumaşlardan olması. Hatta bir de o kadar para vermişken boyasının da suya girince bozulmaması, havuza girince bozulmaması gereken, özellikle sağlık açısından hem rengi hem de çabuk kuruması açısından çok önemli bir kumaş. Biz çok önemsemiyoruz ama ciddi ciddi çok önemli kumaşlar bunlar. Çünkü denizden ve havuzdan sonra birçok insan birçok sağlık problemi yaşıyor böyle nedenlerden dolayı. Hem geç kuruması nedeniyle hem de kullanılan kumaşın materyalinin çok kaliteli olmaması nedeniyle, cinsinden dolayı, kumaşın cinsinden dolayı hem de kullanılan boyanın cinsinden dolayı zorluklar yaşıyor. Benim de başıma şöyle bir olay geldi. Yolumuzun üstünden bir tane bikini almıştım ben. Sonra havuza girdik. Hiç farkında değilim. Gittim bikiniyi bir şöyle yıkadım. Yıkadım, suya boyası çıkmadı. Daha sonra havuza girdim. Üstüme beyaz gömleğimi giydim. <laughs> Yemeğe gittim. <laughs> Ve ben hiç farkında değilim. Bütün beyaz gömleğim mayonun, bikininin rengi çıkmıştı. Sonra yıkadım. Bir kez daha yıkadım. Yani sirkeli suya, tuzlu suya, bilmem neli suya, her şeyi denedim. Her yıkayışımda suya rengini bıraktı. Hatta vücuduma rengini bıraktı. Hatta gittiğimiz oteldeki havlulara rengini bıraktı. Her yer pembe oldu. Bayağı bir utandım. Havluları ben kendim yıkadım falan. Yani görevliler var ama ben yıkamak zorunda kaldım. Çünkü onların görevi değil. Ben onları mahvetmişim, pembeye boyamışım. Allah'tan çıktılar ama ben onları bir daha kullanamadım. Çok ucuzdular.
Hadi neyse güneşlenirken kullanırım falan diye düşünmüştüm. Onun yerine şöyle yapmanızı tavsiye ederim. Alın, iyisinden alın. Bir iki tane iyisinden alın. Onları suda kullanın. Daha sonra da böyle şeyler kullanmanızı tavsiye ederim. Hem çıktığınızda üşümezsiniz. Ben bazen çok üşüyorum. Bayağı havluya böyle sarılıyorum. Sanki Kuzey Kutbu'ndayım. Hem güneşlenirken mayomun rengimi solacak. O kadar para <laughs> verdim şimdi ne olacak falan gibi düşünmenize gerek kalmaz. Hem de güneş yağı oldu, yok tuz oldu, yok bilmem ne oldu falan gibi de düşünmezsiniz. Özellikle pamuk kumaşlarda yıka yıka kullan, hiçbir şey olmuyor. Şimdi köşeye geldim. Burada 3 tane ilmeğimiz vardı. Köşede zincir çekmeden her 3 ilmeğime de bir kere batarak birinciye battım, ikinciye battım. Şurada üçüncüye de batıyorum ve dönüyorum. Yine zincir çekmeden aşağıya doğru gideceğim. Bu bikini olayını da anlatmak istedim. Evet, çok bol çeşittir, fiyattır, odur budur şudur. Bildiğiniz iyi kalite kıyafetlerden alın. Araya da bunlardan serpiştirin. Uzun zaman giyin. Benim gibi şeyler de başınıza gelmez. O da bir tecrübeydi. Bugün bunu size anlatabiliyorum en azından. Hani bunu da uydurmuş demezsiniz. Yaşadım. Sonunda o da çöpü boyladı. Böyle bir anıydı. En azından çocuklarınıza alırken birkaç çeşit alıp bunlarla da olayı şenlendirebilirsiniz. Hem üşümezler hem üzerleri yağ olduğunda falan da sizin canınız sıkılmaz. Çünkü gerçekten her şey çok pahalı. Yani burada şu an şey yapmak istemiyorum. Herkesin hayatı şöyle zor, böyle zor. Evet zor ama bazı şeyler de gerçekten pahalı. Elinizde varsa bir yumaktan kaç tane şey çıkar. Şortunu yapın, bikinisini yapın, üstüne atletini yapın, şapkasını yapın. Hem renk renk sevinir hem de kullanır. Bence büyükler için de güzel bir tarz. Hem biliyorsunuz havuz kenarlarında ne şıklıklar ne şıklıklar. Evet, burada bitirdim kesme işlemimi. Hemen ipimi koparmadan iğneme taktım. Şurada bir sağlamlaştırma yapıyorum. Ve şuradaki işlemin aynısını yapıyorum. Kıvırdım. Şuradaki bağcığımın geçebileceği ve rahatça oynayabileceği şekilde bakın. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Ve şimdi aynı şekilde aynı sayıda burayı da katlayacağım. Zaten biliyorsunuz bu kısım düz. Üçgen gözüktüğüne bakmayın. Şuradan aşağısı, yani şöyle işaretleyeyim. Şuradan aşağısı düz. Düz iniyor.
Hemen bir sayayım ben şurayı, kaç tane kıvırmışım. 2, 4, 6 sayı kıvırmışım. 6 ilmek, 6 sıra. Şuradan da sayıyorum. 2, 4, 6. Yandan bir sağlamlaştırma yapıyorum. Etamin iğneme taktım. Çünkü ucu küt olduğu için fazla ele batmıyor. Hem de kolay güzel dikilebiliyor. İpim de rahat sığdı. Dediğim gibi ipiniz eğer pullu bir ipse, benden rica edilen bikini pullu bir ipti. Ama ben hem onda göstermem zordu hem de ipimi de bulamadım. Artı bulsam da sadece bir tanesini örebilirdim sanırım, üçgenlerin azdı. Aynı şekilde aynı sapını, bağcıklarını, her yerini pullu iple örüp sadece burada başka bir ip kullanacaksınız. O yüzden bir sorun olacağını düşünmüyorum. Şu iyice de yaklaştırıyorum. Kamera ışık mı acaba yetersiz? Şunu birazcık daha yaklaştırayım kendime. Umarım net gözükür. Şöyle. Şuradaki ilmekten alıyorum ve karşıdaki iki ilmeğimin içerisinden kıvırdığım noktadan geçiriyorum. Tekrar göstereyim. İlmeği aldım. İki ilmeğin içinden dikerek çırpma dikişi tamamlayacağım ve daha sonra buluşup bağcığını beraber yapacağız. O noktada buluşalım. Evet, buradaki dikişimi de bitirdim. Görüyorsunuz ikisi de aynı. Şimdi beraberce efendim şuradaki fazlalığı da keseyim. Şuradaki bağcıklarımı nasıl geçireceğimi göstereceğim. Ama önce şu üst bölümlerin bağcıklarını beraberce bir başlangıcını yapalım. Ve hemen tığımla şurada bağlıyorum. Uç kısmından. Ortada arttırma yaptığım ilmek, yanda iki tane ilmeğim vardı. Ama bağcığımı ben 4 ilmek yaptım. O yüzden bir tane fazla ilmek yapacağım buraya. Şöyle sıkı sıkı bağlayalım ki kopmasın, sökülmesin. Birinci ilmeğimi çıkarttım. İkinci ilmeğim. Ortadan bir tane daha çıkarıyorum. Birazcık böyle iplerin arasından gireyim.
3 ve sonuncu ilmeğimden de bir tane ilmek çıkarıyorum. 4. Ve bu noktadan itibaren ters düz ters düz öreceğim. Hemen şurada yapılmışını göstereyim. Buradaki bu ipim hemen açarak şuradan anlatıyorum. Sanki böyle sicim gibi gözüküyor ama değil. Görüyorsunuz burası 4 ilmekten şöyle gösteriyorum. Burası düz, burası ters örülmüş. Şöyle yapıp bıraktığımda yuvarlak bir hale geldi. Sanki bir sicim gibi gözüküyor. Şöyle yakından da göstereyim. Odaklamıyor mu acaba? Şöyle gösteriyorum. Ama aslında bu açık ördüğüm bir bağcık. Hemen şimdi bunu istediğim kadar böyle boynumdan güzel rahat bağlayabileceğim kadar örüyorum. Diğerini de örüyorum. Daha sonra bağcığımızı geçiriyoruz ve bikinimiz bitiyor, buluşuyoruz. Tabi bağcıkların hepsinin santimini vereceğim. Onları unutmayacağım. Evet, elime tunus tığımı aldım. Şu bağcığı geçireceğim yerin içerisinden yavaş yavaş çıkarıyorum. Aralarda takılıyor pamuk ip olduğu için. Biraz daha dikkatli davranıyorum. Evet. Ve gördüğünüz gibi şunu alıyorum. Bağcığımın ucunu alıyorum. Doluyorum, doluyorum, doluyorum. Ve yavaşça geçirmeye çalışıyorum. İğneyle de yapabilirsiniz. Çatal iğneyle de yapabilirsiniz. Ben her yaptığım şeyde farklı bir şey göstermeye çalışıyorum. Onun için bu sefer de böyle göstereyim dedim. Tabi burada tığım sağa sola takılıyor. Ve ipimi şuradan açıyorum. Bağcığımı da geçirmiş oldum. Umarım doğru tarafı geçirmişimdir. Bakıyorum. Evet, iki taraf da aynı yönde. Ve sonunda benim bikinim bitiyor. Hatırlayanlar vardır. Kanalımda bunun yapılışı var. Renklileri de vardı. Ama sanırım bir yerlere verdim. Birkaç tane rengini çalışmıştım. Bunun istediğiniz her rengini çalışabilirsiniz. İnce ip, kalın iple çalışıp daha farklı boyutlar elde edebilirsiniz. Şöyle püskülleri falan çok tatlı. Bu yanlış hatırlamıyorsam Mango'nun bir broşundan esinlenerek yapmıştım. Çantalarınıza, yakanıza, elbisenize, bikininize, her yere, saçınıza, şapkanıza takabilirsiniz. Eğer istiyorsanız şu arkasındaki bağcıklardan şöyle şu bikininizin ortasına da takarak güzel bir fikir olabilir diye düşündüm. Ben olsam yaparım. Şimdi bunu bana anlat diye rica eden arkadaşıma çok sevgilerimi sunuyorum. Dilerim yardımcı olabilmişimdir. İster böyle arttırarak göğüs için tam oturan bir kap, ister de üçgen şeklinde yaparak yine bu boyutlarda kendi vücut ölçülerine göre güzel bir bikini yapılabilir. Dilerim işinize yarayan, hoşunuza giden bir model olmuştur. Kanalıma katılıp beni destekleyip beğen butonuna bedava basarsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.